Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümleri ve not paylaşımı için Instagram'dan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bugün yine çok istediğiniz bir konuyla ilgili soru çözeceğiz. Akımlar, biliyorsunuz sınavda karşınıza gelme ihtimali çok yüksek akımların. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Arkadaşlar ben buraya çıkma ihtimali yüksek olduğunu düşündüğüm akımları aldım. Yani ekspresyonizm, kübizm, egzistansiyalizm gibi çıkacağını düşünmediğim akımları almadım. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Arkadaşlar akım çözerken her akımın anahtar kelimeleri var. Şimdi çözerken zaten birlikte göreceğiz. Onları bulacağız, o şekilde çözeceğiz. Akımlarda kesinlikle kişi ezberlemeye çalışmıyorsunuz, sanatçı ezberlemeye çalışmıyorsunuz. Çünkü o şekliyle çıkmıyor. Anahtar kelimeleri var, onları bularak çözeceksiniz. Bu parçada dile getirilen düşünceler aşağıdaki edebi akımlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Düşündüm ki biz hepimiz olgun insan haline gelmeden önce çocuk olduk. Uzun zaman çoğunlukla birbirine aykırı istekler, tutkular tarafından yönetildik. Belki de bunların hiçbiri bize en doğru yolu göstermedi. Oysa doğar doğmaz aklımıza sahip olsaydık ve hayatta yalnız o bize yol gösterseydi yargılarımız daha yanlışsız ve sağlam olacaktı. Arkadaşlar akla sahip olsaydık, o bize yol gösterseydi derken akıl anahtar kelimesi geldi bile. Akıl kuralcılık yani klasizm akımının anahtar kelimesi. Diğer anahtar kelimeleri akıl ve mantığa uygunluk, erdem ve benzeri kelimeler. Bunlar gelirse arkadaşlar klasizm olduğunu düşüneceğiz. iki. Benim romanlarımda geniş bir bilgi, metotlu bir çalışma sezersiniz. Romanlarımın kahramanları toplumun her tabakasından olabilir. Cahil, bilgin, zengin, yoksul, bunları doğal çevrelerinde yaşadıkları gibi yaşatırım. Konuştukları şive ile eserin içine sokarım. Kendi konuştukları şive ile konuşmaları önemli bir anahtar kelime. Birçok hastayı deşerim. Soya çekimden çok önemli bir anahtar kelime geldi. Gelen etkileri bulup gösteririm. Sanırım benim romanlarım olayların derinine indiği için hep kötümser romanlar olarak ün kazanmıştır. Çok fazla anahtar kelime geldi arkadaşlar. Kahramanları konuştukları şiveyle konuşturmak, derinine inmek olayların, kötümser romanlar, özellikle soya çekim natüralizmin anahtar kelimeleri arkadaşlar. Natüralizmde hayatın iğrençlikleri, bayağılıkları, kötülükleri anlatılır. Öyle deriz genellikle natüralizm için. Devam edelim. üç. Yazı ya da herhangi bir yolla düşüncenin gerçek işleyişini ortaya çıkarmak için başvurulan içinden geldiği gibi yazma yöntemi. İçinden geldiği gibi yazma. Aslında burada bir anahtar kelimemiz geldi. Aklın denetimi olmaksızın, o zaman neyi eleriz arkadaşlar aklın denetimi yoksa? Klasizm gitti. Çünkü klasizmde aklın denetimi vardı. Akıl önemliydi, mantık önemliydi, kuralcılık vardı. Aklın denetimi olmaksızın estetik ve ahlak kaygısı dışında düşüncelerin yazılışıdır.
Estetik ve ahlak kaygısı da yok. Bu akımın temsilcileri düşüncenin gerçek işleyişini ortaya koymak için yararlanılan saf bir ruhsal otomatizme, rüyanın sınırsız gücüne ve bugüne kadar önemsenmemiş belli çağrışım biçimlerinin üstün bir gerçekliği olduğuna inanırlar. Rüya da geldi. Çok önemli bir anahtar kelimedir arkadaşlar. Rüya, bilinçaltı, bunlar hep sürrealizmin anahtar kelimeleri. Bir de hatırlıyor musunuz? Bilinç akışı tekniğinde de demiştik ki içinden geldiği gibi yazar, belli bir sıra yoktur, kronolojik sıra yoktur, karma karışıktır. İşte o sürrealist eserlerde var. Cevabımız Edirne sürrealizm. dört. Artık zevk olsun diye tasvir için tasvir yapmıyoruz. İnsanın içinde yaşadığı çevreden ayrılamayacağını, tüm duygu ve düşüncelerinin karakterinin çevresel etkisiyle oluştuğunu düşündüğümüz için uzun uzun çevre tasvirleri yapıyoruz. Arkadaşlar çevre, gözlem, tasvir bunlar hep realizmin anahtar kelimeleri. Geldi bile cevabımız. Unutmayalım, realizm, çevre, tasvir, gözlem. beş. İnsanın gerçek eğilimleri, istekleri, toplum kanunlarının, geleneklerin, göreneklerin, ahlakın, dinin ve benzeri baskıları yüzünden bilinç altında kapalı durmaktadır. Düşler, sayıklamalar, bilinçaltı, sayıklama, düş, rüya, kendinden geçmeler, sarhoşluk halleri, delilerin konuşmaları, aklın denetlemesi dışında kalan, aklın denetlemesi yoksa yine klasizm gitti, İnsanın gerçek halleridir. Anahtar kelimelerimiz tek tek geldi. Düş, bilinçaltı, sayıklama, kendinden geçme, delilerin konuşması, bunların hepsi bizi sürrealizme götürür arkadaşlar. Cevap Edirne. altı. Şiirde kişisel duygular yerine doğal görünümleri, felsefi düşünceleri anlatmalıyız. Şiiri aşırılıktan uzaklaştırmalı, tatsız yinelemelere düşmeden yaratmalı, güçlü söyleyişle resmi şiire sokmalıyız. Resim bir de şiir, yani şiirde olan bir akım soruyor. O yüzden natüralizme gerek yok. Çünkü o daha çok romanda, klasizm romanda, tiyatroda, şiirde de var ama eğer şiirle ilgili bir akım soruyorsa arkadaşlar sembolizm, parnasizm, sürrealizm olma ihtimali yüksek. Resmi şiire yansıtma, bunlar hep parnasizmde var arkadaşlar. Parnasizmin anahtar kelimeleri resim, şiir. Bir de şurada duygular yerine doğal görünümler dedi ya arkadaşlar. Duygular olsaydı romantizm olurdu. Ama doğal görünüm, yani nesnel doğal görünüm realizm demek. Parnasizm de şiirde realizm. O yüzden cevabımız Ceyhan, parnasizm. Şair ne bir hakikat habercisi insan ne de bir yasa koyucudur. O zaman hakikat habercisi değilse hangisi gider arkadaşlar? Realizm diyecektim. Yok, ama parnasizm de gider. Eğer hakikat habercisi değilse parnasyen değildir. Çünkü parnasizm nedir? Gerçekçiliğin şiirde yansıması. Hakikat gerçek demek. O zaman parnasizm gider. Şiir dediği için özellikle şiirde olan bir akım arayacağım. Natüralizm de gider değil mi arkadaşlar? Şairden bahsettiğine göre. Diğerleri durabilir. Onların üçü de şiirde var çünkü. Şairin dili nesir gibi anlaşılmak için değil fakat duyulmak üzere vücut bulmuş. Aslında çok önemli bir cümle geldi. Bu sembolistlerin cümlesi, Ahmet Haşim'in cümlesi. Şiir anlaşılmak için değil duyulmak içindir denir.
Musiki, müzik yine sembolizm. Musiki ile söz arasında sözden çok musikiye yakın ortalama bir dildir. Tam Ahmet Haşim'in düşünceleri, sembolizmin anahtar kelimeleri geldi. Müzik, şiir anlaşılmak için değildir, duyulmak içindir. Bunlar hep sembolizme götürdü bizi arkadaşlar. sekiz. Bir roman yol boyunca gezdirilen ayna demektir. Yol boyunca gezdirilen ayna. Ayna nedir? Olduğu gibi gösterir. O zaman romanda her şey olduğu gibi olmalı. Bu bizi nereye götürür? Aslında tahmin etmişsinizdir, değil mi? Düşüncesinden kalkarak döneminin çelişkilerini, insan ve toplum ilişkilerini kuru denecek kadar yalın ve süssüz bir anlatımla vermiştir romanlarında, öykülerinde. İnsan duygularının ve tutkularının derin bir çözümlemesini yapmış, insanı ve çevresiyle birlikte olma ilkesine sıkı sıkıya bağlıdır. Arkadaşlar zaten realizmin anahtar kelimeleri nesnellik, objektiflik, olduğu gibi anlatma, işte yol boyunca gezdirilen ayna bu anlama geliyor. Çevre hep realizmin anahtar kelimeleri geldi. Bu şiirde dile getirilen düşünceler aşağıdaki edebi akımlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Musiki, her şeyden önce musiki. Onun için tekil mısradan şaşma, kıvrak olur, erir havada sanki. Ağır aksak söyleyişe yanaşma. Müzik geldi, anahtar kelimemiz, buldunuz herhalde değil mi? Güzel gözler tül ardında görünsün. Net değil, tül ardında görünmek. Gün ışığı titremeli şiirde. Ak yıldızlar maviliğe bürünsün. Ilgıt ılgıt sonbahar göklerinde. Bir müziği söyledi, bir de güzel gözler net olmasın, tül ardında olsun. Yani böyle semboller olsun, onu çağrıştırdı ama müzik zaten çok büyük bir anahtar kelime. Müzik bizi sembolizme götürmeli arkadaşlar. Sembolizmin anahtar kelimelerini şöyle toparlarsak müzik, musiki, müzikalite, ahenk, dış görünüşleri olduğu gibi değil bizim üzerimizde bıraktığı izlenimleri anlatmak, şiir anlaşılmak için değil hissedilmek içindir. Bütün bunlar sembolizmin anahtar kelimeleri. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Nokta nokta akımına göre doğa görünümleri, insan hareketleri ve hiçbir somut olay kendi kendilerine var olamazlar. Bunlar duyularımızla kavradığımız bir takım görünüşlerdir. Duyularımızla kavramamız. Bu kelimeler sanki sembolizme götürmüyor mu arkadaşlar? Nokta nokta akımının temsilcileri ise düşüncenin gerçek işleyişini ortaya koymak için yararlanılan saf bir ruhsal otomatizme, rüyanın sınırsız gücüne ve bugüne kadar önemsenmemiş belli çağrışım biçimlerinin üstün bir gerçekliği olduğuna inanırlar. Gene sürrealizmin anahtar kelimeleri çağrışım, rüya, bilinçaltı da vardı ama onu burada vermemiş. Çok kolay olur o zaman bilinçaltını da verirse tam netleşir. Ama rüya ile çağrışım kelimesi bize yetti zaten. İlki de doğadaki görünümlerin somut olayların olduğu gibi değil de duyularımızla kavradığımız şekilde anlatılması dediği için sembolizm ve sürrealizm. Evet arkadaşlar, sizin için seçtiğim akımlar bunlardı. Akımlarla ilgili karşınıza bir soru gelme ihtimali çok yüksek, artık hepiniz biliyorsunuz. Bunu hep söylüyorum. Umarım akımları anlamanıza yardımcı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.